Sırada beş yüz bin liralık on birinci soru var. Soruyu açıyoruz. Hangisi bir atasözü değildir? Hmm. A. Açık kapı kilit tutmaz. B. Çürük tahta çivi tutmaz. C. Kaynayan kazan kapak tutmaz. D. Yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Bunların hepsi nereden baksan bir deyim gibi yani hani. Kaynayan kazan kapak tutmaz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz zaten o ezber bir atasözü de. Açık kapı kilit tutmaz. Çürük tahta çivi tat tutmaz.
Bunların üçü atasözü.
Kaynayan kazan kapak tutmaz. E doğru, bunların hepsi <laughs> doğru. Atalarımız ne demişse doğru demiş. Yani hepsini sayamıyor muyuz? Bunların hepsini şey yapamıyoruz değil mi? Evet. Birini seçmek lazım. Bir kere D şıkkı değil, onu biliyorum. Yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Bu bir atasözüdür diyorsun.
Evet, yani hatırlıyorum çünkü yani okuduklarımdan. O, o tamam. Ee, kaynayan kazan kapak tutmaz gibi hiçbir şey duymadım bugüne kadar. Böyle bir atasözü duymadım, ona eminim. Ee, çürük tahta çivi tutmaz da biraz zorlama gibi geliyor bana. Ama tamam, D şıkkını kenara alalım. Ben bu üçü arasında şöyle bir gidip geleyim inşallah. Kaynayan kazan kapak tutmaz. Bunu hiç duymadım ben ya. Hiç böyle bir şey duymadım yani. Açık kapı kilit tutmaz. Bence o da kullanılan bir şey. Böyle bir sıcak geliyor.
Hangisi kullanılıyor diyorsun?
A şıkkı açık kapı kilit tutmaz. Yani bu böyle sanki günlük konuşmalarda herkesin rahatlıkla söyleyebileceği atasözlerden biriymiş gibi geliyor. Yani benim burada bana sadece yuvarlanan taş yosun tutmaz bildiğim bir atasözü çağrışımı yapıyor. Onun dışındaki üçünü zaten hiç duymadım. Sadece günlük hayatımızda...
Bu durumda fikir yürüteceğiz.
Evet, evet.
Mantık kullanmaya çalışacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi yuvarlanan taş yosun tutmaz diye bir atasözü zaten biliyorum diyorsun. Bunu cebime koyduk.
Yani hani sanki, sanki yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Cebime koydum diyorsun. Evet peki.
Taş da
Kaynayan kazan kapak tutmaz.
yuvarlanacak taş da niye yosun tutsun zaten de, yani niye yuvarlanacak taşla ilgili yorum da yapmazsın aslında.
Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Bak şimdi o da kafamı karıştırdı. Acaba hepsi bir yana bu, bu, bu mu de diyorum.
İstersen biraz üstünden tek tek geçelim.
Evet. Evet, geçelim.
A. Açık kapı kilit tutmaz. Bunu bir aç bakalım bize.
E, açık kapının, bence böyle bir şey, bunun mantığı yok. Açık kapı kilit tutmaz. Kapı açıksa kilit de zaten işin olmaz. Yani hani bununla ilgili bir hani büyüklerimiz bir şey söylemiştir diye, atalarımız bir şey söylemiştir diye düşünmüyorum. Yani şu anda baktığım zaman.
Peki B'ye geçelim. Çürük tahta çivi tutmaz.
Ha, bu olabilir. Hani uğraşma artık bununla gibi bir şey söyleyebilirler. Ee, söylemek için söylenmiş olabilir. Yani artık sen de boş, hani bile bile lades gibi bir şey e, e, sanki o da.
Tamam. Kaynayan kazan kapak tutmaz.
Yani evet, bir şeyi bastırmaya çalışma. Bir öfkeyi bastırmaya, yani öfken varsa onu dışarı at gibi durumlarda e, ya da işte bak e, diyelim ki bir yerde bir kavga çıkacak. Onu bastırmaya çalışan insanlar boşuna hareket ediyorsunuz. Hani siz bu olayın bu, bu olayı örtbas edemezsiniz gibi bir yerde kullanılıyor olabilir o.
Peki yuvarlanan taş yosun tutması zaten devre dışı bırakmıştık.
Yuvarlanan taş.
Böyle bir atasözü biliyorum diyorsun.
Evet ama yine de üzerinden bir geçelim. Ben yanlış düşünüyor da olabilirim onu.
Evet, yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Hani akarsuda taş yuvarlanır yani düşündüğün zaman da o da yosun tutmayabilir.
Yani hareket halinde bir taş.
Dur, e, onun için demek ki sürekli hareket halindeysen işleyen demir ışıldar gibi bir şey aslında sanki o da. E, mantığa vurduğu zaman açık kapı kilit tutmaz. E, şey gibi hani sanki o kapı açık zaten ona kimse açık bir kapıya kilitli falan böyle bir şey, hani bunu hangi durumda söylemiş olabilirler diye düşünüyorum. E, riske atmak istemiyorum. Biraz annemin babamın da yüzünü güldürmek istiyorum. Onlar mutlu olacaklar ne kadar fazla para kazandırırsam.
Çekilir misin?
Ee, evet yani çekil, çekilirim. Ee, çünkü riske atmak istemiyorum. Çünkü ben buna direkt A şıkkı diyeceğim. Diğerlerini zaten kafamda eledim. Çok fazla kurcalarsam da o hiç işin içinden çıkamayacağımı biliyorum. Dolayısıyla bu jokerlerimi işte böyle kullanmasaydım çok daha iyi olurdu ama şans diyelim. Um, gönlüm daha fazlasını isterdi. Öyle olsun.
Yani
Ee, ben çekileyim ama yine de buna tabii ki e, sen her soruyu sorduğunda böyle çekilen insanlara soruyorsun.
soracağım, sonra alacağım cevabını.
Bakalım belki benim dediğimse yine de pişman olmam. Ben yine e, en azından riske etmedim derim. Öyle.
Son kararımı.
Son kararım çünkü çok uzun düşüneceğiz yani. <laughs> Bu arada güzel soru yani. Çok zorlayıcı, çok güzel soru aslında.
Aslında mantık olarak baktığında içinden çıkabilirsin diye düşünmüştüm. Çünkü açık kapı kilit tutmaz dedin.
Hı hı. Onu dedim. E, o bence.
Açık kapıyı kapatıp kilidi takarsak niye tutmasın? Zaten sen A diyecektin değil mi?
A diyecektim.
Başından beri A diyecektin.
Ben başından beri A dedim zaten ona da.
Bakalım neymiş.
Ya, A bence de biliyorum. Üzülüyorum, üzülüyorum. Neyse ben onlara şarkı söylemeye giderim bir de ekstra <laughs> olarak.
Evet. Olsun.
Neyse bir bayram ziyareti yaparım çocuklarımıza. Ben onlara şarkılar söylerim.
Kendi paran olsaydı eminim bunu riske edecektin, A diyecektin ama çocukların parası olduğu için bunu riske etmek istemediğin ki bana göre de doğru bir şey yaptın.
Ederdim. Evet.
Allah korusun yanlış bir cevap çıksaydı üzülecektin.
Ha, teşekkür ederim. Gerçekten üzülürdüm. Şimdi o kadar üzülmüyorum. Çünkü ben bunu başka şekilde telafi ederim. Yani onları mutlu edecek başka yollar bulurum hayatta.
Evet.
Ee, gönül gönlüm çok daha fazlasını isterdi. Bundan sonraki soruyu <laughs> göremiyorum.
<laughs> Maalesef, maalesef bundan sonraki soruyu göremiyoruz.
Bari onu göreydim diye, onu da bilemeydim diye.
Bundan sonraki yarışmacımıza kalacak o soru.
Yalnız şahane bir soruymuş gerçekten.
Güzel soruydu, evet.
Hayatımın sonuna kadar e, kapalı kapı görmek <laughs> istemiyorum.
<laughs> Betül'cüm, hadi senden yeni yıl için şöyle güzel güzel bir şeyler duyalım.
Yani o, o acayip.
Ne söylemek istersin?
Ee, paylaştığımız, daha çok paylaştığımız ve paylaştıkça çoğaldığımız bir yıl olsun inşallah. Ee, dünyanın birçok yerinde zulmün e, kol gezdiği zamanlar maalesef. Hepimiz çok yaralıyız. Ee, dilerim e, o çocukların, o günahsız çocukların yaraları sarılır. Barış gelir artık bütün dünyaya. Ee, kendi ülkeme döndüğüm zaman da kadınlar, çocuklar ve e, hayvanlar için her zaman e, çok daha fazlasının yapılması gerektiğine inanıyorum. Ve bence daha fazla bilinçlenen e, bir toplum olmaya başladık. Evet, e, var tabii ki e, yanlışlar yapan insanlar ama e, bilinçli insanlarımız da çoğalıyor ve ben her şeye olumlu tarafından bakmayı seven bir insanım. Ben iki bin yirmi beşin hepimize çok uğur getireceğini, daha çok paylaşacağımıza ve e, iyiliklerin paylaştıkça çoğalacağına inanıyorum. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. <laughs> Çocukların, bilhassa çocukların yüzü gülsün. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. İşte bugün de burada çocukların yüzünü güldürmek için vardık hepimiz, her birimiz. Ee, çok teşekkür ederim hem sana hem bu şahane ekibine. Ee, başından beri o kadar güzel e, ağırlandık ki. E, bütün heyecanıma o kadar güzel ortak oldunuz ki. E, ve her şeyden önce iki bin yirmi beşe e, girerken e, çocukların yüzünü güldürmeme vesile oldunuz. Daha ne olsun? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Mutlu yıllarımız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendimizden ziyade çocuklar adına daha büyük teşekkür ediyoruz tabii ki.
Hı hı.
Biraz sonra sana çocuklar adına çekini teslim edeceğim. Ee, ama en kısa sürede bu çekin karşılığı tabii ki kuruma hemen bağışlanacak.
Evet.
Biz de sana sonsuz mutluluklar diliyoruz. Hayatında başarıların daim olsun.
Amin.
Teşekkür ederiz her şey için.
Amin. Teşekkür ederim. Ah. <laughs> İşte en güzeli.
Gel.
En güzeli.
Evet, söylediğim üzere çocukların çeki sana veriyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olun.